Bastır bastır bastır. Arkadaşlar nasıl titreye titreye açmaya çalışıyor görüyor musunuz? Arkadaşlar merhaba. Deniz Kaçar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz de Deniz sen de.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar?
Nasılsın arkadaşlar?
İyisiniz mi?
İyisiniz.
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Ne yapıyoruz bugün Deniz?
Ne yapıyoruz?
Bugün sürpriz videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne videosu?
Sürpriz açacağım.
Evet, sürpriz videosu çekiyoruz arkadaşlar bugün şimdi işte biz. Şimdi sürpriz gelsin mi?
Hı?
Bugün kocaman bir sürpriz aldık. Nasıl Deniz? Kocam.
Kocaman.
<laughs> Al bakalım.
Göster arkadaşlarına.
Göster arkadaşlarına sürprizi. Şöyle gösterelim bir. Evet.
Oo.
Arkadaşlar bakar mısınız sürprize?
Dinozor yumurtası kadar.
Kocaman bir sürpriz aldık Deniz arkadaşlar. Şimdi o ebebekten aldık.
Evet.
Ebebekten. Hadi açalım mı Deniz?
Açalım.
Hadi aç bakalım.
Değil mi?
Aha, aç bakalım sürprizi.
Açamıyor.
Açılır, aç.
Açamıyor.
Ben bir başlangıç yapayım mı?
Açamıyor.
Aha, başlangıç.
Evet.
Şöyle bir başlangıç yapalım. Allah Allah, neredeymiş bunun başlangıcı? Ha işte burada.
Annesi şimdi oradan açacak.
Al bakalım.
Heh. Şimdi oradan sen aç bakalım Deniz.
Aç kendini aç.
Kendini aç hadi oradan.
Turuncu bir yumurta.
Kocaman sürprizi açıyoruz arkadaşlar. Kocaman. Bakar mısınız şu sürprizin büyüklüğüne arkadaşlar ya?
Evet.
Baya büyük gerçekten yani. Bu kadar büyük sürpriz yumurtayı ben ilk defa görüyorum. Gerçi bizim kanalımızda sürpriz yumurta videoları çok fazla izlenmiyor ama Deniz sürpriz yumurta videolarını çok seviyor. Onun için biz yine de almaya devam ediyoruz. Daha çok akülü araba videoları seviyorsunuz siz arkadaşlar.
Turuncu yumurta.
Deniz ne renkmiş o ya?
Şuyu.
Turuncu yumurta. Aç bakalım. Aç bakalım nasıl açılacak?
Açamıyor.
Açabilirsin.
Açılır açılır, aç.
Biraz zorla bakalım. Aç bakalım. Üstten bastır. Heh, bastır bastır bastır. Arkadaşlar nasıl titreye titreye açmaya çalışıyor görüyor musunuz? Evet. Hadi biraz zorla. Deniz şöyle açabilirsin. Kucağına koy bakalım önüne. Heh, buradan elinle bastır. Bastır elinle. Şuradan elinle bastır şöyle. İşte böyle açılacak. Açılmak üzere. Tek elimle açamadım.
Oo.
Ha işte açıldı.
What?
Açıldı işte.
Açıldı.
İçinden bir sürü şey çıktı. Bir poşetin içerisinde oyuncaklar çıktı galiba.
Ah, bu ne?
Öncelikle şuna bir bakalım, bu neymiş?
Müzik aleti çıktı galiba içinden arkadaşlar.
Evet. Açayım mı Deniz poşeti?
Müzik aletinde stickerları sanırım bu. Değil mi? Evet, yapışkan.
Bunlar sticker mı?
Evet evet, müzik aletinin üstüne yapıştıracağız bence bunları.
Aa, evet. Açayım mı Deniz?
Bu neymiş?
İşte açıyorum. O da evet.
Bu da müzik aleti olduğunu gösteriyor.
Çünkü içinde hepsi var.
O zaman
Ya.
O ne Deniz? Tef.
Başka da nesi?
Orada da var bu tef.
Kaşık nerede?
tef.
Yeşil.
Kaşık.
Kaşık o da bak şuraya.
Hepsini dökelim bakalım şöyle bir.
O da kaşık.
Ha, o neymiş ya? Onunla da öyle mi ses çıkıyor? Onsuz çıkmıyor mu? Şöyle. Böyle çıkmıyor. Vurmak gerekiyor galiba bunu.
Bu da zil.
Aa, zile bakar mısınız arkadaşlar? Şık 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 şık. <laughs>
Ben de.
Bak ne güzel ritim tutuyorum, gördünüz mü? Bir de şöyle bir
Evet, tamam, çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz?
Deniz çalıyor bakın.
Hadi bunun stickerlarını yapıştıralım biz.
Hadi yapıştıralım.
Aha. Deniz, Deniz, üzerine yapışkanları var, yapıştıralım mı? Hadi yapıştıralım bu yapışkanları üzerine. Annenle beraber yapıştırın bakalım.
Gel yapıştıralım.
Şuradan çıkar bakalım yapışkanı.
Deniz gel. Gel sticker'ı çıkar.
Yavaş çıkar, dikkatli çıkar da yırtılmasın Denizciğim.
Evet. Şimdi bunu şuraya yapıştıracağız Deniz.
Üstüne yapıştıracağız şimdi o sticker'ı.
Dikkatlice. Dikkatlice.
Güzelce yapıştıralım sticker'ı. Olacak mı acaba?
Dikkatlice.
Olacak mı acaba? Aa, oldu.
Evet.
Evet.
Evet, bu birincisi.
Bu birinci sticker'ımız. Şimdi bunun bu şeyin elimizde şak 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 şak.
Şimdi şu.
Heh. Şak şakın sticker'ını yapıştıracağız.
Deniz gel. Şak şakın sticker'ını yapıştırıyoruz. Ay.
Olmak üzere. İşte şak şakın sticker da yapıştı. Hepsini yapıştıralım stickerları. Evet, bütün stickerları yapıştırdık şimdi arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun bir tane sticker'ı var. Bu böyle zil. Zil. Ne bu? Tef tef. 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 Neymiş bu? Tef.
Şimdi onu koyuyorum.
Evet. O elindeki ne?
Kaşık.
Ha? Kaşık değil, şak şak. Yap bakalım. Şak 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 şak.
Şak.
<laughs> Bu ne?
Gibi. Hı?
Bu ne?
Masa.
Yok, bu ne bu?
Şak şak.
Tef. Elindeki ne? Şak şak. Şak şak yap bakalım onu. Şöyle eline vurarak şak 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 yap bakalım. Evet, şöyle Deniz. <laughs>
Elinle.
Şöyle de yapabiliyoruz bak.
Gördünüz mü arkadaşlar? Tef var. Şöyle şakşak var. Bunun adını bilmiyorum. Kaşık da olabilir belki gerçekten adı. Bir de şöyle zillerimiz var Deniz.
Mama yapalım mı?
Gördünüz mü arkadaşlar zilleri?
Mama.
Ne o? Ne? Mama mı? Mama kaşık mı? Kaşık değil ama o. Yemek yenilen kaşık değil bu. Bunun adı şakşak olsun. Şak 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 şak. <laughs> Al bakalım bunu da eline.
Gibi.
Bunu da eline al. Dede gibi evet. Yap bakalım ikisiyle beraber. Şak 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 şak. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Kocaman sürprizin içerisinden bu çıktı. Annesi bunu ne kadar almıştık?
20 liraya ebebekten.
Ha, 20 liraya bu gerçekten etmez. Fiyat performans ürünü değil.
Ama A101'deki yumurtaların içinden çıkan 10 tane aldığın yumurtaya nazaran bu kalıcı bir oyun.
Ama şey yani hani tabii o açıdan öyle, bir de çocuklar açmasını seviyor böyle şeyleri. Yani tabii ki içerisindeki ürün 20 lira değerinde değil ama bunu açmayı seviyor çocuklar. Deniz, şakşakları eline al. Şakşakları eline al. Al şakşakları eline. Tut bakalım. Oraya mı dolduruyorsun? Yemek mi yapıyorsun şakşaklarla? Ha? Çok yaşa Deniz. Yemek mi yapıyorsun şakşaklarla? Hapşurdun.
Hapşurdun, çok yaşa.
Tamam. Hadi arkadaşlarına bay bay yap da yemek yapalım şakşaklarla. Tamam mı? Okey mi?
Oğlum sen de ol.
Bunu ben tuttum. Sen de onu tut. Tuttun mu? Arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. See you. Adios.